Merhaba arkadaşlar. Bugün ben parkur yapacağım. Normalden daha iyi olana kadar, yani Tower of Hell olmasın bence. Daha kolay bir şeyle başlayalım. Bir tane obby. Sonra Treacherous Tower falan filan olur. Yok, ben onu bitiremem. Hızlı bir şey yapmalıyım. Bunlar eşya satan hobilerden olabilir ama hala devam ediyorsun. Tuvaleti kapı gibi açtık. Devam edelim. Kapıyı gibi açtık. Birisi KO diyor. Galiba savaşıyorlar, bir saniye. Ben bir buraları bir çözeyim. Evet, bu az öncekinin bir sonrası. Devam edelim. Merhaba. Neyse. Ben buraları bir geçeyim, sonra size göstereyim. Robotik parçalarımı geri koyacaklar, zombilerimi bırakacaklar herhalde. Daha burayı bile yenemedim. Öldüm mü? Herhalde cennete doğru uçtum. Burası cennetse. Aman bu kolay. Ne? Aa, anladım ben bunu. Ha, savaşmak istiyorsun.
Kız nasıl ölmedi ya?
Anahtarı niye bulamıyorsun ya? Sanırım babamdan benim anahtarım. İyi, bunu o zaman almıyoruz biz. Tamam.
Burayı bir yeneyim. One eternity later. Yendim. <laughs> Skip yapıyorum. Oh, diamond. Niye burada kalmıyoruz? Burada diamondlar var. Bankayı soymamız gerek değil. O kadar fazla ölmediğim için Treacherous Tower'a geçelim. Burada 3 dakika harcadım zaten. Treacherous Tower'a! Buradan yürüdükten sonra Treacherous Tower'da görüyoruz.
Ebruş hadi anneciğim. Ha halacığım.
Buluşuyoruz. Arabada. Evet, geldik.
Yok yine de. Ha. Tabii canım. Ben de pazartesi hastanelerdeydim vallahi, mecbur gitmek zorunda kalınca gidiyoruz. Ya benim sol bacağım çok çekiyor.
Evet. Bu nasıl öldüm?
Vallahi aynı senin bacağın gibi böyle kasığımdan bir acayip sancı.
Nasıl öldüm ben? Cidden.
Kasık ve topuk böyle o aşil tendonları var ya.
Neyse. Bileyim buradan bir öldüm. Neyse.
Siyatik mi diyorsun? Ha, olabilir. İşte MR bir şey çektiler.
Ne?
Ha tabii.
Ne?
Tabii.
Ona bile dokunmadım.
Dur bakalım şimdi pazartesi çektiler. Dün çıkacak bu sonuçlar ama hoca dedi ki yüz yüze konuşmak isterim. Bir ara çıkar gelirsin. Yarın falan şey Medikana'ya orada bir kalp doktoru var Deniz Başar.
Ne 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 ne.
Televizyonlara son dönem çok çıktı böyle sarışın gözlüklü hoca. Çok kibar, çok acayip bir şey kalp.
Ama Treacherous Tower'ı niye daha çok seviyorum söyleyeyim mi?
Kalp
Şöyle Restart Tower var.
Değişik Sinan Bey'e falan yönlendiriyor.
Şöyle illa bu dakikada Tower en baştan başlayacak değil.
Böyle her şeyi paylaşıyor. Kendi tecrübe ettiği ilaçları paylaşıyor.
Öyle bir şey değil işte, onu seviyorum.
Ve yani hani böyle elinden yettiğince
Sohbet edelim. Niye benim geri zombi yer bir şeyim var?
ondan sonra dedim
Zombi.
damarım tıkandı. Ne oluyoruz yani bu kadar? Korkunç bir ağrı ama bacağımı hareket ettiremiyorum. Yiyemiyorum, nefes alamıyorum. Allah'tan damarlarda
Bir saniye, ben karakterime geleceğim.
kontrol ettiler.
Karakterimi bir değiştirmeliyim.
Belden sizden önce de diyor az önce dedi, 20'li yaşlarda bir
Evet. Oynamak istediğim insanı seçtim.
deliriyoruz, deliriyoruz.
Ve görersiniz.
Başımıza duramıyoruz.
<laughs>
Diyor bacağı
Shift lock'umu nasıl açtım.
Tabii ağrı her tarafı.
Daha göremiyorsunuz beni. Ama çok iyi bir oyunculuk yapacağım.
Kadınların diyor bir numaralı problemi diyor esneme hareketi. Bunu diyor lehine PlayStation'dakine de öğretecek. Oturduğu yerden boynunu oynatacak, ayağını oynatacak, neresini
Ya bu ne biçim ya? Panik yaptırıcı bir şey.
esneyeceksin falan. Neyse öyle. Dedi ki onu dedi zaten. Hiç dedi bir şey yapmadım dedi. Var mı daha
Ya bakalım minik minyon, biz bunları bitiririz. Oraya bir geleyim. <laughs> Evet, orası Brawling modifiye olacak 5 saniye sonra.
Aynen. Arabaya binmeden hemen at.
İnsanlar 5 saniyede bitirebileceğini sanıyor ama güle güle.
Hı hı. Aynen öyle. Ya sorma. Yani yanından geçen insanın sana yakın olmamasına dikkat edeceksin.
Oo, zıplama var, zıplama. Zıplamanın bitmesine az.
Mesafeyi. Hı. Rus mu? Ha, Şükrü'yü hatırlıyorum. Çocuğuyla geliyor. Ha. Ha.
Yok artık.
Ha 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 ha.
Zıpla.
Ha ha.
Evet. Bir saniye arkadaşlar.
Hı.
Tamam, bir saniye. Videomuzun sonuna geldik.
Ha ha.
Kendinize iyi bakın. Umurumda değil. Bay bay.
Ha, sen onu şey yapıyorsun.
Oh. Abone olmayı, like atın. Umurumda değil. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Umurumda değil.
Tamam, tamam, tamam.
Gelin.